Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlerle bok yapacağız. E, söylemesi biraz komik. E, elimde gördüğünüz tuvalet kağıdı rulosuyla bok yapacağız. Evet, başlayalım. Önce e, görmek olduğunuz üzere şu, şu parçaları şöyle bir ayırıyorum. Ama arkadaşlar bu parçaların büyük olması lazım. Nedeni çünkü büyük olmazsa bokumuz da küçük olur. Evet. Önce gördüğünüz gibi şöyle ayırdım. Şunları filan ayırdım. Ee, onun dışında şunları da ayırmam gerekiyor. Ondan sonra Allah, ah, pardon arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar geldim. Kameranın şarjı bitmiş. Çekemedim videoyu. Doldurdum şarjı, geldim. Şimdi bunları ayırdıktan ayırmadıktan ayırdıktan sonra bunların bütün parçalarını alıyoruz. Şurada kaldı iki tane. Bir dakika, yere düştü. Hepsi yere düştü. Bunları su yardımıyla birleştireceğiz. İzleyin şimdi. Burası çok önemli. Biraz ıslattıktan sonra elimizi ısıtıp elimizi şöyle iyice bastırıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, hemen geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere bu hale geldi. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Ee, şöyle ee, tuvaleti göstereyim. Şöyle tuvaletin bir kenarına koyacağım ben bunu. Mesela ben şöyle koyacağım. Herkes bok sansın. Bırakıyorsunuz böyle bok gibi gözüküyor. Allah pardon. Evet, şöyle bok oluyor. Gördüğünüz gibi. E, bu videoda da bunu göstermiş olduk. Evet, tuvalete giren arkadaşınıza bu ne? Bu ne? Diyecek. Evet, neyse bu videomuzda sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Evet, durun bir dakika. Kendinizi görün. Abone olmayı unutmayın.